بسم الله الرحمن الرحيم.
Bu cenahın getirdiği bir diğer meşhur şüphe ise imanın artıp eksilmediği, sabit olduğu ve bu yüzden birinin dinden çıktığını söylemenin çok zor olduğudur. Peki iman artıp eksilir mi? Rabbimiz Ahzab suresi yirmi ikinci ayette şöyle buyurur. وَلَمَّا رَأَى الْمُؤْمِنُونَ الْأَحْزَابَ قَالُوا هَذَا مَا وَعَدَنَا اللّٰهُ وَرَسُولُهُ وَصَدَقَ اللّٰهُ وَرَسُولُهُ وَمَا زَادَهُمْ إِلَّا اِيمَانًا وَتَسْلِيمًا. Müminler düşman ordularını gördüler mi? İşte bu Allah ve Resulü'nün bize vaat ettiğidir. Allah ve Resulü demek ki doğru söylemiştir derler. Biz de böyle yapmaları nedeniyle onların imanlarını ve teslimiyetlerini arttırmışızdır. Görüldüğü üzere Allah sebatın imanı arttırdığını belirtmiştir. Yine Allah Müddessir suresi otuz birinci ayette şöyle buyurmaktadır. وَيَزْدَادَ الَّذ۪ينَ آمَنُوا اِيمَانًا. İman edenlerin imanını arttırsın. Görüldüğü üzere yine imanın artan bir olgu olduğu belirtiliyor. Yine Allah Enfal suresi ikinci ayette şöyle buyuruyor. İnnemel mu'minûnellezîne izâ zukurallâhu vecilet kulûbuhum. Müminler o kimselerdir ki Allah anıldığı zaman yürekleri ürperir. Ve izâ tuliyet aleyhim âyâtuhu zâdethum îmânen ve alâ rabbihim yetevekkelûn. Onun ayetleri kendilerine okunduğu zaman imanlarını arttırır ve Rablerine tevekkül ederler. Görüldüğü üzere iman Kur'an okunduğunda artıyormuş. Zaten İbn-i Teymiye Mecmu'l Feteva'nın yedinci cildinin iki yüz yirmi dördüncü sayfasında Ali radıyallahu anh'ın şöyle dediğini rivayet eder. İman kalpte bir nokta şeklinde ortaya çıkar. İman arttıkça o nokta da büyür. Ayrıca müfessirlerin büyüklerinden İbn Kesir kendi tefsirinde İmam Şafii, İmam Ahmed ve İmam Ebu Ubeyd gibi alimlerin imanın itaatle yani ibadetle arttığını ve masiyetle yani haramla eksildiğine dair icma naklettiklerini söylemiştir. Allah Subhanahu ve Teala Ali İmran suresi yüz yetmiş üçüncü ayette şöyle buyurmaktadır. اَلَّذ۪ينَ قَالَ لَهُمُ النَّاسُ اِنَّ النَّاسَ قَدْ جَمَعُوا لَكُمْ فَاخْشَوْهُمْ فَزَادَهُمْ اِيمَانًا وَقَالُوا حَسْبُنَا اللّٰهُ وَنِعْمَ الْوَكِيلُ. Müminler öyle kimselerdir ki insanlar kendilerine düşmanlarınız size karşı tuzak hazırladılar. Onlardan korkun dediklerinde bu tehdit onların imanlarını arttırmış ve Allah bize yeter, o ne güzel vekildir demişlerdir. Görüldüğü üzere Rabbimiz sabrın ve tevekkülün imanı arttırdığını söylüyor. Güzel hasletlerle artan iman elbette kötü hasletlerle de azalır. Örneğin Müddessir suresi kırk üçüncü ayette cehennemlikler neden ateşe girdiklerini lem neku minel musallin yani biz namaz kılanlardan değildik diyerek açıklıyor. Yani amel varsa iman da vardır, amel yoksa iman da olmaz, sonu da cehennemdir. İmanın artıp eksildiğine dair sahabeden Ebu Derda, İbn Abbas ve Ebu Hureyre ile Selef-i Salihinden İmam Mücahit, İmam Süfyan bin Üyeyne, İmam İbn Cüreyç, İmam Süfyan es-Sevri, İmam Malik, İmam Şafii ve İmam Ahmed bin Hanbel gibi alimler ittifak etmişlerdir ve konuya dair muhtelif risaleler yazmışlardır.